Anneye söyle de bana bir su versin. Hadi. Hadi. Hadi söyle baba su istiyor. Anladı?
Okey. Ya onu da mı UCL yapıyorsun?
Yapıyorum. Bunda bir
Bot abi. İnerken suda gördüydüm, hala sudaymış.
Tamam.
var burada adam.
Adam var. Tamam.
Evet. Köprüde bak şu an köprüde.
Hani nasıl kasıyor?
Önümüzdeki köprü mü?
Aynen gidiyor gidiyor, araba gidiyor.
Lan geliyorlar lan geliyorlar.
Loot'u var.
Abi kaç tane baygın verdik?
Bilmiyorum şu an yaklaşıyorum.
Sanki en az 2 tane baygın var gibi. Ben de geliyorum kardeş, dur. Hemen bir şey basam. Ağrı. Ben birini çektim. Baygını. Bomba nasıl atılırmış?
Biri daha baygın.
Marked a location.
Lan şurada bot var, beni bitiriyor.
Nerede?
Nerede oğlum bot?
Marked a location.
Öldü o bot.
Oğlum adamlar, ben bombaya bir gitti sanki. Gitti mi adamlar?
Vallahi bitti galiba. Bitti bitti.
Abi bakın ben Alper'e gidiyorum tutmaya.
Bak bak yok yok burada yok, burada kimse yok.
Tamam.
<laughs>
Ben de abi telefonla şey yapıyorum. Görüşüyorum.
Oo. 2 tane fişek var burada.
Aa. Silahın biri bende Mustafa. Silah var mı sende?
Silah var. Oha 3 tane fişek var hatta. Oğlum bak eklentilerimi almayın lan. Lan benim yarım tomak nereye gitti?
Hadi gidelim.
Ha buradaymış. Dikey yok değil mi bunlar?
Arabalar pert bunların abi. Araba bulalım hadi.
2700 mü?
Abi araba bulalım. 3 tane fişek var.
Karşıda araba abi.
Ha motora binip alalım mı?
Marked a location.
Nerede lan motor?
Motor şurada.
Ben gidip alırım abi.
Al gez ya. Geç, biz de zaten mecburen karşıya geçeceğiz. Oğlum. O da var. Arkamızdalar. Devam et. Araba geliyor arkamızdan. Şuraya bir yere dur istersen spreyleyelim. Oğlum arkaya da araç.
Ben solda durdum.
Oğlum adamlar burada lan.
Alper abi önünde adam var ha.
Karşı evin çatı. Bu araçla gelenler mi oldu abi?
Yan tarafta.
He.
Abi bunun içinde adam var.
Düşman görüldü.
Geliyorum. Tamam bitti bura. M24 var bunda.
Karşı arabayla köprüye gidiyorlar.
Hani lan? Buggy gitti ya. Bizim araç nasıl?
Abi gitmemiz lazım. Alan geliyor beyler.
Gel gel bu arabaya gel. Gel gel gel.
Arkada Toros var. Hadi hadi hadi.
Hadi al abi, gel abi, gel abi, bize doğru gel.
Ben yak basıyorum buna.
Bak.
Bas bas kardeş bas.
Alanı köprü kesin tuttular ya.
Geçeyim mi dümdüz bakacak mısınız?
Geç geç geç, hiç şey yapma.
Abi geçecek mi?
Geçsin abi, hiç şey yapma araba.
Araba orada bir tane Uaz var.
Lan o araba.
Burada durabilirsin aynen.
Biraz
Dorse'de de mi var?
Bilmiyorum, sıktım ben öylesine abi. Aşağıdalar aşağıdalar beyler.
Aynen aşağı atla.
Arabaya gel abi o zaman, arabaya gel. Aşağıda varsa. Bin köprünün sol dağına çıkalım çabuk.
Tamam.
Köprünün sağındalar Alper bak.
Tamam abi.
Çok yedi, çok yedi, çok yedi.
Marked a location.
Aşağıda var bir tane.
Aşağıdaki biri baygın.
Köprünün başında. Baydım birini. Ben bir
Seri.
Bitti bitti bitti.
Düşmeden birini düşürdüm vallahi. <laughs>
Kim kimi tuttu?
Alper'i tuttum ben. Abi bizim bu araba yine tırt oldu.
Patlattılar, 300 metre yetişiriz.
Ay,
Şunlardan bir mermi almam lazım abi benim.
Senin mi benim mi?
Ha araç var burada.
O kastı.
Abi burada üstü açık uvaz var. Hemen atlayıp zırlalım.
Tekerler ya.
Ulan daha yeni 6'yı 3'e çekmemişim. Kör oldum amına koyayım ya.
<laughs>
Abi haydi haydi haydi. Daha 3 tane fişek var, atacağız anasını satayım.
Sen oyun sonunu adamlar at bence orta.
Fantazi olsun diyor yani.
Bu araba var.
Solumuzda bir drop var.
Ben mi yanlış gördüm?
Aynen.
Çabuk salla, alandan alıyor.
Abi üçünü de şey yapacak mı hemen?
Atarsın atarsın.
Yap ya. Yap sıkıntı yok baba ya.
Ben daha çok var.
Burası da çok açık ya. Her tarafta pencere var.
Eğer 3 drop'tan da AVM girmediyse yazıklar olsun.
Vallahi.
Diğer şeyi niye Mustafa abi yüze doğru attın?
Öyle gösterir ya bak da.
Neyse. Sağa sola bak.
Baksana üçü de yukarıda gördüysen. Hani arka arkaya attık ya, o baka girmiştir böyle.
Abi, ben de hızlı attım diye bir yamuk sana.
Ya. Abi şu görüntüye bak. Şimdi adamlar bekliyor en mutlu anlarında.
Başlık hazır.
Çat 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 indiriyor.
3 kişi.
<laughs>
Aynen öyle abi.
Normalde var ya oyun biraz kalabalık olsa şimdi buraya 50 kere basmışlardı.
Yani bas select 3 zevkine bakın abi.
Bir de alan. Bana koyayım. İkisi de
Abi ben bunda AUG var. AVM'yi aldım. Hatta AUG da var. AUG oynayayım.
orada da abi.
Tam istediğim şey.
Çektin mi AVM'yi? Orta.
Çektim çektim kardeşim.
Yo yo Alper'e direkt.
Ha.
Yok. Çekmedim. M249 alıyorum.
Oğlum öbürü yukarıya düşmüş ya lan.
Tamam. Evet.
Çekilin.
Ben bir tık sola bakacağım. Bir tık kastı buralar.
Tamam. Son bombaya düşer o. Alper çekil. Alın abi onu da. Alın onu da. Sonra fişek atmadı, bize bakmadı, lootumuz yoktu demeyin. Bu oyunu kazanmamız lazım. Alanı da vermiş lan. 15 saniye geliyor alan.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim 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 gidelim.
Ben abi arabayı.
Siz sürün aga. Ha M249 alan kimdi? Alper sen mi aldın?
O yüzden yan koltuğa geçtim.
Tamam.
Ne oynayacağım abi ya? Anı çok tatlı.
Vallahi iyi kastı.
Dur ben.
Şu evlerde olabilir mi ki? Adam.
Olabilir abi. Buralar çok kasıyor.
Araba geliyor önünden. Önünden araba geliyor.
Arkamızda.
Arkada yamaça durdu bak.
Dön.
Yamaçta.
Şurada.
Duruyorum. Durayım mı gideyim mi?
Dur dur. Artık gidecek pozisyon yok.
Yamaca araba durdu abi.
Burası alan dışı.
Adam orada, gördüm adamı. Aynen. Biri de burada.
Evde mi?
Evet evet, evin arkasında gördüm birini de.
Aynen. Şunun arkasında.
Nerede?
Enemies ahead!
Bomba da yine tabii.
Baba.
Bomba attı.
Kulübede kulübede kulübede.
Oğlum nerede bir tanesi?
Aa, abi hemen tepenin arkasında şurada. Canı çok az.
Enemies ahead!
Helal.
Helal.
Kaldı bir kişi.
Ben tepedekini aldım. Şey Alper'in önündekini. Biri beni aldı. En son aldığı Alper'in aldığı adam aldı herhalde beni.
Kaan'ın canı hızlı gidiyor ya. Kaan'a gideceğim. Şey geç de gidiyor.
Tamam ben sisleyip Ziya'ya gideceğim zaten.
Aynen. Tamam.
Daha rahat. Sıkıntı yok.
Rahat olun beyler, sıkıntı yok ya. Ölsene ne olacak? Beni niye kaldırmıyorsunuz abi siz ya?
<laughs>
Ağzına sıçtığım aklımı aldı.
İşte manyağı, psikopatı ya.
Artı 58 mi? Anasının dini.
O neydi lan öyle?
Yani.
Valla.